Merhabalar gençler. Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. T Y T Coğrafya Kampı sekizinci denememizde karşınızdayız. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki bir bölgede yer alan akarsulardan C'nin derine aşındırma gücü, D'nin ise yana aşındırma gücü fazladır. Buna göre akarsularla ilgili bir. D'nin uzunluğu artmıştır. iki. D'nin aşındırma gücü daha fazladır. üç. C'nin hidroelektrik potansiyeli daha fazladır. Yargılarından hangilerinin doğru olduğu söylenebilir diyor. Şimdi bak, bir akarsu eğimi olduğu sürece sürekli yatağını derine kazar. Eğer eğim ortadan kalkarsa buna mesela şey diyebiliriz, dengeye, denge profiline ulaşmış, yani deniz seviyesine yaklaşmış ya da düz bir alanda ise, tamam mı bak, düz bir alanda ise artık gidebileceği bir yer kalmadığı için mecburen ne yapar böyle bakın. Hani Menderes falan diyorduk ya akarsu bir aşındırmalarında. Dikkat edin. S'ler çizer, büklümler çizer. Mesela Menderesler çizer. Şimdi eğim fazla olduğu sürece mesela şunu şöyle kabul edelim. Bak döktüğüm zaman sürekli ne yapar? Aşağıya doğru gider. Mesela suyu şuradan döktüm. Yana gitme ihtimali yok. Dümdüz aşağıya doğru inecek değil mi? Ama suyu mesela şu düz kağıdın üzerine döksem düz olduğu için nereye gideceğini değil mi? Tahmin edemem. Sağa sola da gidebilir. Bu yüzden derine aşındırmada her zaman eğim fazla olduğu için bir kere akış hızı fazladır. Aşındırma kuvveti fazladır. Doğru mu? Bu yüzden hidroelektrik potansiyeli her zaman nasıldır? Fazladır. Ama eğim az olursa sağa sola gidiyor ya, bak büklüm çiziyor. Bunu bir açtığın zaman boyu ne yapar boyu? Uzar değil mi? Güzel. Şimdi mesela diyor ki bir, D'nin uzunluğu artmıştır. Şimdi yana doğru aşındırıyorsa bak gördün mü? Bunu bir açıyorsun. D'nin asıl uzunluğu böyle çıkıyor karşımıza. Bu doğru bir ifade değil mi? Çünkü doğru olanları istiyor benden. D'nin diyor aşındırma gücü fazladır. Sizce düz bir alanda akan bir akarsuyun aşındırma gücünün fazla olması mümkün mü? Hayır. Derin aşındırma vardı C'de. C'nin hidroelektrik potansiyeli fazladır. Çünkü akış hızı fazla, eğimi fazla. Dolayısıyla da enerji üretimi fazla. Mesela Marmara bölgesi bu yüzden bizim için avantajlı değil hidroelektrik üretiminde. Ama Doğu Anadolu bölgesi, Doğu Karadeniz çok daha müsait. Çünkü yer şekilleri daha nasıl? Engebeli olduğu için. O zaman bu da doğru bir ifade. bir ve üç. Cevabım Denizli. İkinci soruda ufuk düzlemi ile ilgili bir soru. Yerel saat sorusu. Ee, aşağıdaki şekillerde yirmi bir Mart tarihinde ne demekti bu? Ekinoks, gece gündüz eşit yirmi üç Eylül ile beraber.
A ve B merkezlerinde aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumları. Şimdi burada saatleri bilemem. Ama şunu biliyorum ben. Tam tepedeyken saat her zaman kaçtır arkadaşım? on iki. Şimdi bak. Güneşin hareketi dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için şöyledir her zaman. Buradan doğar, buradan batar. Yani bu da aynı. Buradan doğuyor, buradan ne yapıyor? Batıyor. Buna göre diyor merkezlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle diyor söylenebilir. Şimdi bakın burada yaptığınız bir hatayı söylüyorum. Şimdi bu tarafa Ö S Y M yazıyor. Doğu, batı. Buraya yakın olmak en doğuda, buraya yakın olmak en batıda olduğu anlamında yazmıyor bunu Ö S Y M. Diyor ki güneş diyor yavrum diyor buradan diyor doğuyor. Dünya böyle batıdan doğuya doğru döndüğü için bak buradan doğuyor diyor böyle batıyor. Yani bu adamı B'yi nasıl yorumlayacağız biliyor musun? Bak kendine göre değer ver lütfen. At gitsin. Saat daha on iki bile olmamış. Atıyorum burada saat on. Süper. Buradaysa bak batıyor anlamında batı. Yoksa oo, bu en batıda değil bak. on ikiyi geçmiş. Oo, süper. Öğleden sonra yaşıyor bu adam on dört. Düşünsene bak. Doğuda her zaman saat daha ileridir. Benim saatim ben A olayım on dört iken senin saatin daha on. Demek ki bu adam daha doğuda, bu adam daha nerede? Batıda. Güneş önce bunda doğuyor, bunda batar. Güneş sonra bunda doğar, bunda batar. Bakalım hangisi kesinlikle söylenebilir? B kuzey yarımkürede yer alır. Şimdi enlemsel bir şey var mı? Nerede olduğunu bilebiliyor muyum? E, güney yarımkürede de olabilir. Bunu kesinlikle bilemem. Olabilir de olmayabilir de. A diyor B'nin daha doğusunda yer alır. Bakın çünkü saat on dört civarı. Yani bu daha öğlene bile ne yapmamış? Gelmemiş. O zaman bu kesinlikle ve kesinlikle doğru. Güneş önce B merkezinde mi doğar? Hayır. Güne erken başlamış. Saat iki olmuş baksana öğleden sonra. Gitti. A başlangıç meridyeninin batısında yer alır. E belki doğusunda yer alır. Ya da gerçekten batısında. Bunun bir kesinliği var mı? Yok. A ekvatora B'den daha yakındır. Bunu da ne yapamam? Enlemsel bilgileri olmadığı için bilemem. Şimdi bir taralı alan sorusu. Uzun süredir bu koordinat soruları da gelmedi gençler. Yukarıdaki koordinat sisteminde taralı alanın matematik konumunu tanımlarken aşağıdakilerden hangisi diyor kullanılmaz. Bakın bir matematik konumu tanımlarken örneğin Türkiye'yi şöyle dikdörtgen gibi yapalım. Koordinatlarımız neydi bizim kuzey yarımkürede? otuz altı kuzeydeyiz, kırk iki kuzeydeyiz. yirmi altı derece doğudayız, kırk beş doğudayız. Peki o kadar e, kuzeyimizle güneyimiz arasında altı paralel var. Doğumuzla batımızın arasında on dokuz tane fark var. Burada altı tane fark var. Ama niye bunları kullanıyoruz? Çünkü en uç noktalar. Her zaman bir ülkeyi tanımlarken ya da bir taralı alanı tanımlarken hep uç noktalar ne yapılır? Kullanılır. Bak hop kırk da bizden geçiyor. Ama ülke tanımlamasında ortadan geçenler kullanılamaz. Ne bileyim işte burada otuz da bizden geçiyor. Ama bu tanımlamada ne yapılamaz? Kullanılamaz. Böyle bir soru geldiği zaman yapmanız gereken şey çok basit. Mesela şunu önce enlemlerini bulalım bak.
Bu adam nerede? Bak şimdi numaralar otuz, kırk yukarıya doğru büyüyorsa bunu daha önceki videolarda görmüştük. Kuzeydesin. Numaralar bak bu tarafa doğru büyüyor on, yirmi, otuz. Sen de batıdasın. Şimdi bu adam kuzeydeyse o zaman bu adam bir kere altmış kuzeyde. Bu kullanılır. En güneyinde kim var? otuz derece kuzey var. Bakalım var mı bunlar? altmış kuzey, otuz kuzey. otuz kuzey kullanılır. altmış kuzey kullanılır. Şimdi burada batıdaydı bunlar. Kim var burada? on derece batı. Burada kim var? otuz derece batı. Bunlar da uç noktaları. otuz derece batı, on derece batı. Hoppala. Burada ne diyor? otuz derece diyor doğu. Hem bu ülkeden geçmiyor ya da atıyorum otuz doğu değil de şıklarda mesela atıyorum. İşte atıyorum on beş batı olsaydı. Evet, on beş batı da buradan geçiyor ama tam ortadan geçtiği için, uçta olmadığı için kullanılamaz. <clears throat> Doğa ve insan sorusu. Biliyorsunuz son senelerde çok geliyor bununla ilgili sorular. Son iki yıldır düzenli. Yukarıdaki paragrafta numaralanmış cümlelerin hangisinde coğrafyanın dağılış ilkesi? Dağılış neydi? Atıyorum bir yöre hakkında bilgi verebilir sana ya da bir ürünü tanıtabilir, değil mi? Daha önce maki soruldu, oba soruldu mesela Türkiye sorularında. Bunlar tanımlanır, tanımlanır. Sonra der ki mesela bu tanımlanan şeyler şuralarda görülür. Mesela der ki ekvatordan kutuplara doğru şöyle olabilir ya da Karadeniz bölgesinde yaygındır, Akdeniz bölgesinde yaygındır ya da Amazon ve Kongo havzalarında şöyledir böyledir. Yer yurt göstermek zorunda. Bu dağılış ilkesi zaten coğrafyayı diğer şeylerden ayıran bir unsurdur. Okuyalım. Yıllık ortalama sıcaklığı on beş yirmi derece civarındadır. Bakın burada nerede olduğu ya da dağılışı ile ilgili bir şey yok. iki. Muson rüzgarlarına bağlı olarak yazlar yağışlı, kışlar kuraktır. Bir tanımlama. üç. Yıllık yağış miktarı bin beş yüz metre, milimetre civarındaymış. Bak. dörde bak. Hindistan, Çin, Japonya, Tayland, Bangladeş gibi Güneydoğu Doğu ülkelerinde nasılmış? Etkilemiş. Bakın. Nerelerde dağıldığı, nerelere yayıldığı, nerelerde görüldüğünü söylüyor burada. Bu olur. beş. Bitki örtüsü kışın yapraklarını döken muson ormanlarıdır. Bu yüzden dağılıştan ve yayılıştan kim bahsediyor? dört numara ne yapıyor? Bahsediyor. Bu yüzden dağılış ilkelerinde nerelerde görüldüğü, buna lütfen dikkat edin. Şimdi bu da uzun süredir gelmeyen sorulardan bir tanesi rüzgar gülü frekansı. Şimdi rüzgar gülü frekansının özelliği şu. Şuraya çizeyim. Hangi yöne doğru uzunsa o taraftan daha çok rüzgar alıyor demektir. Bak bu adam nereden en çok rüzgar alıyor? Kuzeyden ve nereden? Güneyden, değil mi? Mesela sana şey de sorabilirler burada. Mesela atıyorum bak. Şimdi şöyle bir yer şekli olsaydı. İzoipslerle veriyorlar. Şimdi bak burada dağ var, burada dağ var. Mecburen rüzgar böyle esmek zorunda. Ya da atıyorum böyle bir Yer şekli var. Bak rüzgar koridor buluyor ya, böyle esmek kuzey güney doğrultusunda ne yapmak zorunda? Esmek zorunda. Yer şekilleriyle gelirse bu. Bir de böyle yönleri veriyor ve yönlerden kaç kez rüzgar aldığını veriyor. Yıl içinde rüzgarın hangi yönden kaç defa estiğini tespit edilerek rüzgar frekans gülleri hazırlanır. Yani bunlar. Yönler kuzey, kuzeydoğu diye hepsi verilmiş, batı doğu. Esme sayısı oradan kaç kez rüzgar aldığını gösteriyor. Yukarıdaki bir merkezde diyor yıl içinde etkili olan rüzgarın esme yönleri ve esme yönleri ve e, kaç kez estikleri verilmiş. Burada bir ifade yanlışlığı yapmışım. Bu merkezin rüzgar gülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bak burada ne yapacağım biliyor musun? Yönler bak. Kuzey, güney, doğu, batı, kuzey, güney, doğu, batı, kuzey, doğu, güney, batı gibi. Şuna bak bak. En çok nereden esmiş? Bak dikkat et. Kuzey, doğu. Hmm. Sonra güney, batı. Yani bu adam kuzey, doğu, bak uzunluğun en çok kuzey doğuda ve güneybatıda olması gerekiyor. Bak burada kuzeydoğu boş. Gitti. Kuzeydoğu var ama güneybatı boş. Bak kuzey güney bundan daha fazla rüzgar alamaz. Kuzeyden doksan, güneyden elli almış. Gitti. Bak bu adam tam tersi güneydoğudan çok rüzgar almış. Gitti. Bu adam tamam güneybatıdan almış. Bu uyuyor ama kuzeydoğu en fazla. Bunun daha uzun olması gerekiyor. Hele doğu ve batı bak. Doğuya bak doksan bir, batı elli. Şimdi bunun bu kadar uzunluğunun eşit olması mümkün mü? Değil. Bak kuzeydoğu, güneybatı doğrultusunda daha rüzgar aldığı için bu. Bu sorular basittir. İnşallah yine sınav şansı da yanınızda olsun, soru şansı. Bundan sonra gelsin isterim. Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.